Arkadaşlar hepinize tekrardan merhaba. Titanfall 2'nin final bölümüyle karşınızdayım. En son BT hakkı rahmete kavuşmuştu. Allah rahmet eylesin, öldü. Ah be, güzel Titan'dı. Titan'dı. O iki tane dangalak vardı ya, ben onları öldüreceğim şimdi herhalde. Yani öldürmeden bırakmaz diye tahmin ediyorum oyunda. Aga ölüyoruz ya. Şunu ekleyelim de çıkalım şuradan. Ha, basılı tutmam lazım, tamam. Yine saçma hack şeyleri. Hackle şurayı, valla sıcaktan öleceğiz şimdi. Abi BT öldü ya. <laughs> Oo.
All call signs fire at will. Captain, do you have a fix on that signal?
Ya bir sus be. Bir sus be, hep sizin yüzünüzden oldu zaten.
Commander Briggs, I'm picking up a data core, but it's a weak signal.
Gelin ulan. Aa, oyunum dondu.
Are you sure you have the coordinates? Boost the signal.
Gelin.
I need to get through to them. Commander Briggs, I have a lock on Cooper's position. He's pulled BT's data core. He must have the sphere kit. BT, Cooper, what's your status?
Lan kiti aldığıma göre BT yok.
Cooper, how copy? Over.
Ben iyiyim arkadaşlar. Ama cevap veremiyorum galiba. Niye bilmiyorum.
BT 7274. Cooper, how copy?
Duyuyorum, evet.
Over.
Duyuyorum. Oğlum silah tek atıyor lan.
BT, Cooper. Cooper, is that you?
Benim.
Picking up BT's data core.
Lan konuşsan geri zekalı. Mermi sınırsız herhalde. Çok güzel. Gelin ulan. Gelin. Hatta damat. Yine her bölüm yaptığım o iğrenç esprilerden birisi daha.
Cooper, this is Commander Sarah Briggs.
Evet.
If you can read me, get to the bridge one click north of your position. We've only got one shot to turn this fight around, and you're it.
Tamam.
Our fleet's moving in on the fold weapon.
He.
We're coming. It's not over yet.
Bitmedi biliyorum. Şunu kullan ha. Ben de ne zaman çıkacak diye bakıyordum. Aa, otomatik sıkıyor. Çok iyi. Vallahi bildiğin yani nişan almama gerek yok. Ya yaklaştırayım yeter. Şöyle çıkalım. Geliyorum o. Hele o BT'ye ateş eden o kadın var ya, o bitti zaten. O cenazesini şey yaptı orada. Cenazesini kıldırdı, haberi yok. Cenaze namazını kıldırdı orada.
You're headed in the right direction. Just keep moving.
Ya tamam lan, tabi doğru yolda ilerleyeceğim.
The anti-air defenses are extremely heavy around the fold weapon.
Aa, başka yol yok çünkü.
We're having trouble getting boots on the ground, and we're running out of options.
Sizin seçeneğinize tüküreyim ben ya. Şöyle sıkalım.
Tamam. Şunlara sıkalım. Alın lan. Vallahi önüme gelen ateş ederim ha. Çıkmayın.
We have one last Vanguard in the racks.
Bunlar ne kadar uzaklaştı hemen ya.
I'm pulling its data core and preparing it for Titanfall.
Hayır, ben Titan falan işte istemiyorum abi. Ben böyle de öldürürüm onları. Siz rahat olun. Abi BT öldü. <laughs> BT öldü ya, yazıklar olsun. Oralar ne lan, böyle mavi ışık falan koymuşlar. Anlaşıldı, anlaşıldı. Şöyle bir koşalım. Geldim ulan. Ha, şimdi ne yapacağız bakalım. Bu üçü öldü. Şunları gideyim de bir indireyim. De galiba onları sıkamıyorum. Olsun, boş ver.
Cooper, your Titan's standing by. Call it when ready. Stand by for Titanfall.
Titan geldi. Ulan al al. Lan ben BT'siz yapamam ki. Çakma BT. Vallahi çakma BT. Aa, aa. Vallahi çakma BT. BT <laughs> oldu ya ismi la.
New chassis, same Titan?
Old paint, same data core.
He.
BT-7274 good to go.
He. Adam şey yaptı.
Time to complete our mission.
Sanayiye girdi çıktı gibi düşünün. Yeni boya falan.
Cooper, I'm throwing everything I've got at the IMC, but it's not going to be enough to stop the fold weapon.
He.
I need you to get inside its control room.
Tamam, nerede kontrol odası?
Commander Briggs to all battle stations. I want close fire support on Cooper and BT.
Bana onu bir... Bak minigun'ım var artık.
Do whatever it takes to cover them.
Tabii ki de anlaşılacak lan.
Get up that hill.
Bir de anlamasaydım bir de.
We'll cover you. Move!
Alın. Böyle iyi mi? Bir dakika abi, mermim bitmiş. Kusura bakmayın. Sizi de rahatsız ettim ama. Al ulan al. Tamam, bunları çok güzel bir şekilde indirdik. Ne oldu, giremedim mi? Ne oldu, orada bir süre vardı ama.
Vanguard class Titan spotted. Moving to engage.
Kavurucu he, ben kavuracağım sizi, bekleyin. Hepinizi kavuracağım.
O ne yaptı abi? Şatkan'a dönüştü bir anda silah da dur.
I see him! Firing! Danger close!
Şu öncüleri bir öldürelim ya. Çok güzel. Kavurucuyu da öldürürsek.
Not even that Titan's gonna protect you. Target's locked! Fire! Flame core engaged.
Gel lan gel.
Smart core ready.
Activate the flame core.
Sen de öldün bak. Ha, artistlik yapıyordun. Ne oldu? Öldün. Ha, bir dahakine yapmadan önce iki kere düşünecektim de arkadaşlarını çağırmış.
Firing! Danger! One thing, pilot. Finishing me off another.
Bu iki tane sıkıp bırakacaksa hoş değil ama.
Need backup.
Keep moving.
Bu da öldü.
Don't let up.
Titan down.
Durmayın. Durmayın, indireceğiz. Gel lan canavar.
I see him! Firing! Hostile's hit. Don't let him escape.
Ne oldu? Lazer mi açılıyor abi?
The Stockton just went dark. Give me a sit rep, now.
Tamam.
This is Captain Landiger of the Rutledge. Stockton took a broadside. It's going down!
Aa! Kimi vuruyorlar oğlum? Hayırdır?
Commander Briggs, this is Gates of the Temple.
Hayırdır lan?
Late to the party. You're just in time, Gates.
Benim canımı sıkmayın.
How much juice do you have left in the Malta? I've got plenty to spare. Don't worry, Coop, we've got your back.
Benim canımı sıkmayın, hepinizi öldürürüm ha.
Targeting systems online. We are weapons hot.
Bu arkadaş hoş hoş şeyler yapmıyor. Dur, dur oğlum, mermi değiştiriyorum.
Welcome to your funeral, pilot.
Bunlar ne yapıyor lan yanımda? Allah alayınızın
Firing!
kıymasını çıkarırım ha.
Enemy Titan down.
Şunları alalım.
Target's locked. Firing!
Ben bir reload atayım. Şunu öldür abi. Çenesine başlayacağım oyununun.
Firing! Danger close!
Aa, enteresan.
Bloody hell!
Bu öldü.
Down.
Firing!
Yerde yuvarlanan şeyi adam zannettim az önce. Hemen bir reload. Abi şu minigun'ı bana daha önce vermeniz lazımdı. Oha hayvan.
Warning.
Tamam, sakin. Sakin, buldum. Heal buldum. Kavurucu geldi.
Hostile Titan in sight. There ain't nowhere to run out here.
Ya şuraya zıplar mısın? Hadi lan. Bunu öldürürüz.
Just die already!
Birileri sıkıyor bir yerlerden ama ben anlamadım. Kim sıkıyor? Nereden sıkıyor? Ha, şu sıkıyor. Tamam. Şurada bir tane daha Kuzey Yıldızı. Al lan Kuzey Yıldızı.
First time using that weapon, pilot.
Smart core ready.
Öl artık, gözünü sevdiğim, öl.
Keep these guys off your back. It's all you from here on out.
Ooo Lejyon abi. Lejyon abi dur. Lan kim sıkıyor buradan? Şu Lejyon abi nasıl indireceğiz?
Not bad.
Ben bir reload atayım.
Smart core ready.
Yani.
We're tracking Blisk and Sloane just ahead.
Bunu da öldürdük.
They have the Ark. Keep moving.
We must stop the IMC from using the fold weapon at all costs.
Tamam.
If we fail, the militia planet of Harmony will be destroyed.
He. Abi biz bunu nasıl bunlara verdik? Enayi miyiz biz? Şunları komple sıka sıka gidelim. Öldüre öldüre gidelim abi şunları. Valla öylesine tarıyorum yani. Birilerine gidiyordur mermi. Oo güzel kardeşlerim, ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Barikat kurmuşsunuz önüme. Ha? Barikat kurmuşsunuz önüme. Hayırdır?
Attention IMC personnel. This is General Marder. The mercenaries have delivered the Ark.
He, gel lan. Sen misin bunların başı? Paralı askerler arkı getirdi he.
Initiating preliminary fold weapon power systems.
Tamam bekle, geliyorum.
Powering up targeting responders.
Set location to the militia planet Harmony.
Nerede oğlum o ark? Bir dakika, yukarı çıkamıyorum.
Initiating targeting systems. Harmony. Coordinates 264.588 recorded.
Anladım. Yer çekim mercek doğrulaması. Tamam, biz burada bir şey yapmayacağız. Devam edelim yola. Aa, bunlar dost. Bunlara sıkmamamız lazımdı. Maalesef, maalesef. Şöyle koştur. Heh, geldik, geldik. Gel abi.
Have your money, Blisk.
Beni siz mi öldürdünüz lan az önce?
Now go. My forces will take over from here.
About time they do something. I think our militia pilot's trying to be a hero. He's all yours.
Sloane.
Keep the salvage.
Bekle bekle abla. Önce seni öldüreceğim.
Who said anything about salvage? I'll do this one for free.
Bedava mı yapacaksın? Gel lan. Ben de bedava yapacağım. He?
Oh, I see one of the A pile of easy money.
Sevabına. Bu öldü.
Arc injector loaded. Spooling up stage 1.
Bak. Sloane.
Nice try, love, but I'm no pushover.
Ne diyorsun lan? Yüzüme karşı söyle.
I gotta say, pilot, this is more entertaining than
Oo güzel kardeşlerim, durun. Durun, ben onu demedim. Kardeşim yazmış.
End of the line, pilot.
Fold weapon priming sequence passing stage 2. Coordinates locked.
Gel lan kavurucu.
3.6. Planetary designation, Harmony.
Bir reload atayım abi ama. Bir müsaade et.
Tamam, bu öldü.
Enemy Titan down.
Harikayım. Ama yine çok iyiyim ya.
All right, I'm ready for more. Sorry, mate. Time to die.
Aga dur dur. Kavurucuyu öldürürsem rahat edeceğim ha.
Fold weapon passing stage 3. Calculating space fold projection.
Bir dakika.
Come on, you Burke.
Ne oldu, ne oldu?
Eagle, you're a tough little bugger, ain't ya?
Ne oldu?
Let's see how you handle some reapers.
Orakçılar. Ha, bu mu orakçı? Ha, bu zibidiler mi?
Fold weapon approaching stage 4. Ring momentum at 97%.
Bunlardan mı bahsediyorsun dayanabilir misin diye? Bak ne güzel dayanıyorum ama, değil mi? Ha, geri geldi enayi.
You ain't walking away that easy.
Smart.
I'll give you a hero.
Aga bir dakika. Ölüyorum.
Warning. Expected backblast energy reaching lethal threshold. All personnel must clear the chamber immediately.
Bir dakika abi, şunu da alayım.
Disruption of electromechanical units, including Titans, will be severe.
Al lan.
I will not be destroyed by some pitiful excuse, pilot.
Al. Ne oldu?
Get the Ark out of there before it launches.
Öldün mü?
Hurry!
Dangalak seni. Seni dangalak seni. Yol nerede? Tamam.
Fold weapon priming sequence complete.
Bas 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 bas.
Deploying the Ark.
Basıyorum.
BT, do you read?
Bilmiyorum, bir şeyler yaptım.
BT, do you read?
Bir haltlar yedim ama.
Cooper, the injector backblast is overloaded my critical
He, belli oluyor. O belli oluyor.
BT, Cooper.
Attempting to restore ocular systems.
Nasıl cevap vereyim ablacım?
We fired everything at the fold weapon. No effect on target.
Ocular killer systems restored.
Yenilendi he. Helal lan.
Analysis is throw, warning, hostile Titan.
Ama yapma. Geldiğine Allah'ım
It's your lucky day, hero. I'm not going to kill you.
diyorsun ha. Neden?
I don't work for free. But you don't get to kill me either. Yeah, you earned this, eh?
Liz, that Vanguard class Titan is still in there.
Bu ne şimdi?
Not my problem, Marder. Should have put it in my contract. I've got other people with money to see.
Ha.
What are you doing?
Bu da ayrı şerefsiz ha.
Think you are doing?
Throw. Analysis
Ya ne yapacaksan yap artık BT sen de ya.
throw is our only option. Throw is our only option. Our only option. Throw is our only option here.
Adam paralı asker ya bildiğin. Ama ben bunu öldürmezsem içim soğumaz benim.
Cooper, I require your assistance. My auto-navigation Systems are offline. Get me into that enchanted facility.
Ha.
We must do this together.
Nasıl götüreceğim ben seni?
Boost the signal.
W ile.
BT, Cooper, our ground teams can't make it there in time.
Bu kadar mı?
You've got to find a way to destroy the fold weapon from the inside. There's no other way.
Ya bir sus artık be.
Commander Briggs, I believe I have a solution. In its exposed state, my reactor core may be able to destabilize the arc at the center of the fold weapon.
Hı. Aa!
We can blow it up. I'm sending you coordinates for a dropship rendezvous.
Coordinates received. We'll be there, but I don't see how you can.
Ben de anlamadım.
Trust me, I have done the math.
Ben güvenmiyorum.
I sure as hell hope so. We're on our way.
<laughs> Ben güvenmiyorum, ne yalan söyleyeyim.
Good luck, both of you. Briggs out.
Beni öldürme de. Senin için üzüleyim en azından. Ulan ben de ölürsem bana kim üzülecek?
Don't worry, BT. I'm not going anywhere.
Copy that, pilot.
Ben de ölüyorum yani. Püh.
Protocol 3. Protect the pilot.
Pilotu mu koru?
What are you doing?
Trust me.
Yazıklar olsun.
BT!
İyi, en azından yaşıyoruz. <laughs> Oğlum ama ben seçimimi yapmıştım.
BT.
Cooper, we just lost BT's signal. We're almost there.
Lan ben
Cooper, I'm marking your HUD with the coordinates.
Kaçış noktasına git.
The evac site might be in midair. There's nothing we can touch down on here.
Abi BT yine rahmetli oldu. Lan daha yeni canlandıydı adam ya.
If I'm flying through this shit show, you better be there on time, kid. Move, pilot!
Tam yürüyorum, daha ne yapayım? Lan
I'm tracking you. Keep going.
bir şeyler oluyor ama anlamadım. Varış noktası geliyorum. Geliyorum, beni alın. Burada ölmek istemiyorum, daha çok gencim. Hadi oğlum, hadi oğlum. Cooper'cığım. Yine bir yerlere düşüyoruz.
That's it. You're almost there. Move, move!
Ya yürüyorum zaten. Ben ne yapıyorum?
Cooper, jump for it!
Atlıyorum. Atladım. Aha, aldılar beni. Lan tut.
Parker!
Vallahi ölmeyeyim şurada he.
Come on, pilot!
Aa.
Parker, get us out of here!
İyi bari beni aldılar ya. Tamam oğlum, sen de başarım vere vere bir hal oldun. Gitti BT. Adam 5 dakika içinde 2 kere öldü ya.
Pilot Cooper. A lot of people owe their lives to you.
Efendim canım benim. Eyvallah eyvallah eyvallah. Eyvallah.
Parker, set a course for Harmony. Take us home.
You got it.
Bir Allah aşkına beni bir eve götürün, benim tatile ihtiyacım var. Bir Hawaii adalarına gidebilir miyim?
Command, good to have you back.
Hala başarım kazanıyorum hala.
The destruction of Typhon saved the planet Harmony. The militia calls this planet their headquarters, but millions of others call it home.
Hı.
Commander Briggs says I'll be inducted into the Marauder Corps and assigned a new Titan. After the tech swipe what's left of my neural link with BT. I don't know what that'll feel like, to get assigned a new Titan.
Ah be abi.
I kinda like the old one.
Gitti.
This is Pilot Jack Cooper, signing off.
Yap lan, çıkış yap. Koçum benim. Bitti değil mi oyun? Vallahi bitti. Oğlum birazcık daha uzun yapabilirmişsiniz oyunu. Güzel yapmışsınız ama çok kısa olmuş be. Ya tadımlık hani böyle. Ha bak biz senaryo modu yapıyoruz demeye yapmışlar. Bu oyunun biri nerede ayrıca? <laughs> Ya bir seri düşünün. Birinci oyunu var. İkincisi çıkıyor. Birinci oyunun hikayesi yok. <laughs> Çok saçma. Ulan madem online oyun yapıyorsunuz, 2'yi niye çıkarıyorsun? Hadi 2'yi çıkardın, niye hikaye koyuyorsun? Git başka bir oyun yap. İsmini değiştir. Neyse, güzel oyundu. Güzel oyundu. Geçebilme şansım var mı burayı? Yok. Sanırım. Direkt menüye gidebilirim aslında da. Birazcık video uzatalım hem. Hem de bir şeyler dönüyor arka planda, onu anlamaya çalışıyorum. Abi teşekkürler, teşekkürler. Hepinizi ben kurtardım biliyorum. Böyle de egoist bir insanımdır. Ama ben kurtardım yani şimdi. İt. Arkadaşlar it. İtler de bunlarmış. Öyle diyor kendisi. Ya. Oy. Testers. Birazcık hızlı geçebilir mi? Güzel. A bitti. Vallahi bitti. Bu ben miyim? Oyun boyunca kendimi hiç gördüğümü hatırlamıyorum bu arada. Ulan BT ne öldü ha. Güzel öldü. Ben bu adamı ilk defa görüyorum lan. Benmişim bu. Nasıl yani? Robot mu? Yok canım. Nasıl bir robot? Ha, seslendirme ne olabilir?
Bu şeyin başında ölen adam değil mi bu? BT bana verdiydi. Ah ah ah. Oğlum bu adamı da öldüremedik ya. Çok içimde kaldı. Bu bildiğin dünya arkadaki gezegende. Ya bu eş çok atar gider yaptı. 2 saniyede öldürdüm. Bu kim? Kane. Ha onda o hele o daha da mal o. Şu da mal. Richard mıydı bu? Yandaki. Richard'ı değil mi lan bunun adı? Öyle bir şeydi. Şimdi görürüz. Ha, Richter ha. Richter'mış. Bu da çok paket. Ya 2 saniyede öldürdüm şunu ya. Bu kim? Viper. Bu felaket bir şeydi bu ya. Bu bayağı zorladı bizi. Ha bu dangalak BT'ye kıyan şerefsiz. Bunu iyi öldürdüm ama. Bunu iyi öldürdüm. Bunu da öldürtmeseydi oyun zaten. Bu generalle çok az göründü oyunda. Adam zaten şey gibi baksana. Aa, bunları hatırlamıyorum ki ben ya. Şeydekiler olabilir bu. Radyofar'ın oradaki adamlar olabilir. Ha şey Beard. Tamam lan hatırladım Beard. Tek tek böyle tanıtacaksın mı abi? Geçemiyor muyum? Ya o zaman ben bölümü burada bitireyim. Çok fazla uzamasın. Değil mi? Bilmiyorum daha ne kadar tanıtacağı adam var onu bilmediğim için. Ya da izleyelim mi? Güzel yapmışlar ama. Barker. Bayağı bitiyor galiba şu an. Bitti evet. Karakter kalmadı. Diğer şeyler var. Arka plandaki karakterler var ya onlar. Bunların birçoğunu hatırlamıyorumdur bile yani. Muhammed Alavi. İsim çok iyi değil mi? Muhammed Alavi. Mark Musasi.
Allah aşkına bitebilir mi artık? Rica ediyorum. Bak bölüm bitiremiyorum sizin yüzünüzden. Ne çok şey koymuşsunuz be. Tamam tamam. Ben bu Sera'yı da pembe saçlı falan <laughs> zannediyordum. Normalmiş bunun saçı. Şeyde, ekranda öyle gözüküyor. Ne bileceksin? Ulan bu oyun da bitti he. Vallahi bu oyun da bitti. Aa bu yaratık lan bildiğin. Tipe bak. Ya da kask mask mı takıyor acaba bu abi? C8. Hı. Aa, multiplay'e hiç gerek yok. Hiç gerek yok abi. Aa, bu Cooper'la benim bu. <laughs> Saça bak. Şey oluyor. Bir gri oluyor, bir siyah oluyor. Burası çakma dünya bildiğin ya. Bitsin artık Allah rızası için. Allah rızası için bitebilir mi? Dünyanın en uzun şeyini mi koydunuz ya? End credits'i. Tamam EA Bey, Allah aşkına salın. Çok iyi oyun yapmışsınız. Teşekkürler. Lan ne kadar uzun sürdüğünü de bilmiyorum ki, habire izliyoruz. Tam bitecek gibi oluyor, devam ediyor. Bunu izleyip durmayalım ya. Bu kadar yeter. Şu şey eşliğinde ben bölüm bitireyim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere demiyorum artık. Seri bitti. Artık başka serilerde görüşmek üzere o zaman. Hoşça kalın.